Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere biber dolması tarifiyle geldim. Tarifimizi farklı kılan içerisinde kırmızı mercimek kullanacak olmamız. Daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka bir kere de olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Dolmalarımın çekirdeklerini temizleyerek tarifime başlıyorum.
Kolay gelsin. Ben yapayım. Ben ben yaparım. Ben bunu daha iyi.
Biberlerimizi temizledikten sonra iç harcımızı hazırlamaya başlayabiliriz. iki su bardağı yıkanmış pirinci karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı yıkanmış mercimeği ekliyorum.
Ben biliyorum.
iki adet yemeklik olarak doğranmış soğan, iki adet domates, yarım bağ maydanoz, iki yemek kaşığı domates salçası, biber de kullanabilirsiniz. Tabii ki olmazsa olmaz baharatlar. Baharat olarak karabiber, kimyon, nane, tuz ve kırmızı toz biber kullandım. bir çay bardağı zeytinyağı,
Bir
bir Türk kahvesi fincanı kadar nar ekşisi kullanıyorum. Ve harcımı güzel bir şekilde bütün malzemeler iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Harcımı hazırladım, güzelce karıştırdım. Şimdi artık biberlerimi doldurmaya başlayabilirim.
Bakalım şimdi hangi
Biberlerimin hepsini doldurdum. Şimdi üzerlerine şöyle e, iri bir şekilde doğradığım birer küp patates ekliyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Domatesde de, e, domates de ekleyebilirsiniz ya da yine biber de ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Dolmalarımızı doldurduk. Şimdi dolmamızın sosunu hazırlayacağız. Sos için sos tavasına iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. iki yemek kaşığı kadar da e, salça ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar salçamı güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavrulan salçamın üzerine bir su bardağı et suyu ekliyorum. bir buçuk su bardağı da içme suyu kullanıyorum. Ve sosumu kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha kaynatacağım. Dolmamın sosu hazır olacak. Sosum hazır. Şimdi sosumdan ikişer kaşık alarak dolmaların üzerine döküyorum.
Kalan sosumu da biberlerin arasından tepsime şöyle döküyorum. Biber dolmalarım fırına gitmeye hazır. Fırına göndermeden önce bir tane yağlı kağıtla üzerini kapatıyorum. Yağlı kağıdın daha çabuk şekil alması için ıslattım arkadaşlar. Dolmalarımı önceden ısıttığım yüz seksen beş derecelik fırında yaklaşık bir saat boyunca pişireceğim. Son on dakikasında üzerine koymuş olduğum yağlı kağıdı kaldıracağım. Biber dolmalarım fırından çıktı. Çıkar çıkmaz dumanı üzerinde hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hemen bir tanesini servis tabağıma alıp sizlere daha da yakından göstereceğim. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ve ben her birinize bunun için ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.